Efendim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, yani iyi, iyi diyelim. Hani iyi demek adettendir. İyi diyelim ki iyi enerjiler verelim, iyiliği çağıralım diyorum.
Peki. Şimdi bu programı seyretmişsinizdir gelmeden.
Tabii.
Hah. Bu şimdiki aklım olsaydı. Çok hoşuma gidiyor benim. Çünkü benim de hayatımda var şimdiki aklım olsaydı yapmayacağım şeyler.
Evet.
Sizin herkesin vardır herhalde.
Evet.
Siz 1978 yılında 10 Şubat'ta dünyaya geliyorsunuz. Babanız öğretmen, anneniz de öğretmen. Anneniz matematik öğretmeni.
Annem matematikçi, babam edebiyatçı ama aynı zamanda babam siyaset bilimci ve yazar, eğitimci.
Dolayısıyla eğitimli bir ailede büyüyorsunuz ve sizin büyümeniz sırasında size çok özen gösteriyorlar. Kurslara gidiyorsunuz. Daha yüzme kursları, binicilik kursları, halk eğitimde kurslar. Mesela şimdi dönüp baktığınızda ya daha özgür bir çocukluk yaşasaydım keşke diyor musunuz?
İnanılmaz özgür bir çocuktum ben zaten. Bir kere babam bizi o şekilde yetiştirmiş bir insandır. Yani özgürlüklere, haklara çok önem verir ve hani evdeki düzende de hep bir özgürlük vardır. Ama benim özgürlüğüm bir başkasının mutsuzluğuna da sebep olmamalıdır. Benim ailem beni çok yönlü yetiştirdi. Yani zaten hem yetişme tarzım hem de kendi içsel dünyamda ben böyleydim. Yani seviyordum. İşte bir yandan yüzmeye gidiyorum ama öte yandan Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde deneme sahnesinde tiyatro kursları alıyorum. İşte o bitiyor, işte voleybola başlıyorum, voleybola devam ediyorum.
İşte ben böyle çocukluk istemezdim mesela.
Ama o benim kendi iç dünyamda da bana çok katkı sağladığını düşündüğüm bir şey. Yani ve iyi ki de yapmışım diyorum.
Şimdiki çocuklar da öyle ya. Yok yaratıcı dramaya gidiyorlar, oradan çıkıyorlar, eskrime gidiyorlar, oradan çıkıyorlar, at binmeye gidiyorlar, oradan çıkıyorlar, spor. Ay çocuğa biraz huzur verin yani.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ben bir o kadar da örneğin ben Çifte Havuzlar'da yetişmiş bir insanım. İstanbul Bağdat Caddesi tarafında. Yani orası sosyokültürel ve ekonomik açıdan da çok güzel bir semttir. Herkes birbirini tanır, birbirine selam verir. Hatta cadde kızı olmak diye bir şey vardır. Biz böyle övünürüz çocukluğumuzdan beri falan. Bizim oturduğumuz semt o kadar güzeldi ki site gibi ama site değil. Ve mahallenin bütün çocukları arkadaştı. Aileler de birbirlerini tanırdı. Biz sabahtan akşama kadar o bahçelerde oyunlar oynardık. Başka bir binanın bahçesine gittiğimizde orayı keşfediyoruz zannederdik. Bize çok büyülü gelirdi.
İşte ağaçların tepesinden inmezdik. Yani bahçemizde ağaçlar vardı, meyve ağaçları falan vardı. Bahçelerin tepesinden bile inmezdik. Bütün çocukken oynadığımız işte o yakan toptu, istoptu, ne bileyim evcilikti. Hepsine de vakıf bir insanım. Hepsini de yaşamış bir insanım. Bizim dönemimiz öyle bir dönem ki ama hem teknolojiye adım atılan, evet adım atılan işte o Atari'ler, Tetris'ler, bilgisayarların yeni yeni geliştiği bir dönem.
Yeni başlıyor.
Hem de gelenekçilik, yani o ailelerimizden gördüğümüz işte büyük anne, yani babaanneler, anneanneler, dedeler falan. Hani hepsiyle biz büyüdük, hepsiyle harmanlandık. Benim annem babam 78 kuşağıdır. O dönemi siz de çok iyi biliyorsunuz. İşte Türkiye'nin çok olaylı olduğu dönemler, sağ sol çatışmalarının olduğu dönemler. Ben sol görüşlü bir ailenin kızıyım ve bizim ailemizde demokratik bir yapılanma olmaması zaten söz konusu olamazdı. Özgürlükten yana olmaması zaten söz konusu olamazdı.
Bir kardeşiniz olsun ister miydiniz?
İsterdim. Çok isterdim. Annem hatta bana aslında söz vermişti 40 yaşında sana bir kardeş getireceğim diye. Olmadı. Tabii hem koşullar hem yaşanan acılar. Babaannemi kaybetmiştik. Babaannemi kaybettiğimizde annem hamileydi ve üzüntüden maalesef düşük yaptı. İşte hayat diyorum yani ama annem de bana diyor ki işte ben diyor hem kız doğurmuşum hem erkek doğurmuşum diyerek bana o eril enerjiyi de <laughs> yüklüyor.
Tuğba Hanım, anneniz babanız özel okulda mı öğretmendi, devlet okulunda mı?
Devlet okulunda. Benim annem sürgün yemiş bir insandır ve o dönemlerde gecekondu semtlerine annemi gönderiyorlardı. Sürgün yemesinin nedeni de bir kitaptan dolayıydı. Tam anımsamıyorum, annemin anlattıkları kadar aklımda. Gecekondu semtlerinde annem öğretmenlik yaptı ve iyi ki de yapmış. Şimdi o gecekondu dediğimiz yerler gerçi hepsi sizden benden zengin durumdalar. Olsun, helal de hoş olsun ama annem 90 kişilik, 100 kişilik sınıflarda öğretmenlik yapmış. Gerçek bir emekçidir. Çocuklar bitlenirdi. Ben de annemin sınıfına giderdim mesela. Ben de kapmışlığım vardır yani. <laughs> Ama gerçek emekçi, gerçek eğitimciler de o insanlardır.
Aslında siz piyasaya oyuncu olarak adım atıyorsunuz.
Evet.
Sonradan Görmeler dizisiyle TRT'de bir yüzme öğretmenini canlandırıyorsunuz.
Evet, TRT'de.
Ama şöhreti Bakku defilesine çıktıktan sonra mankenlikle yakalıyorsunuz.
Evet.
Mankenlik böyle mesela planlarınız arasında olan bir şey miydi yoksa o bir tesadüf mü?
Ben okul yıllarındayken de hep bana arkadaşlarım derdi işte ya manken olsana, işte çok güzel fiziğin var, sen manken ol, biz de senin menajerin olalım falan diye takılırdı arkadaşlarım bana. Ama demek ki o zamanlarda da böyle garip bir ön yargı varmış. Ben de aman ne yapacağım canım manken ol falan böyle öfkelenirdim gereksiz yere. Ama yani sokakta yürüdüğüm zaman bile insanların dikkatini çekerdim ve bana gelirlerdi, ya kartlarını verirlerdi ya tanışmak isterler, ajanslarına davet ederlerdi. 7 yaşında tiyatroya başladım Kadıköy Halk Eğitim Merkezi'nde. 14 yaşına kadar devam etti. 16 yaşında da TRT'de sonradan Görmeler dizisine başlıyorum ama çok kısa bir süre sonra Vakko defilesinde buluyorum kendimi. Bir de tabii o zaman artık
Kim teklif etti defileye çıkmayı?
bir ajansa girmiştim. O ajans da beni Bodrum'da tatil yaparken keşfetti. Ve beni İstanbul'daki Best Model of Turkey yarışmasına davet etmişlerdi. Ben de böyle beyaz bir tuvaletle gittim. Daha da 16 yaşındayım ama bütün basının gözü benim üstümde. Bütün flaşlar bana böyle yansıyor. Hatta beni bir sene öncesinin güzeli zannetmişler, yabancı. Ondan sonra ertesi gün manşetlerdeydim. Çok hızlı gelişti yani o keşfedilme olayımla beraber. Anneler daha destekler böyle şeyler ama babalar daha katıdır ya. Benim babam da açıkçası daha katıydı, istemiyordu. O tabii zeminin kayganlığından da hani kaygısı bana karşı bir güvensizlikten dolayı değildi ama çevreye karşı bir kaygı duyduğu için istemedi.
Siz küçüklükten beri hep ünlü olmak mı isterdiniz?
Yok işte ona geliyorum. Hiç modellikle ilgili bir hayalim yokken kendimi Vakko defilesinde buldum ve bir de o defileye çıkmak çok zor. Çünkü Monsieur Bernard vardı, Fransa'dan gelirdi ve modelleri, isterseniz Türkiye'nin en star, en top modeli olun yani hiç fark etmez. Monsieur Bernard eğer beğenmediyse kostümün üzerinizdeki duruşunu, yürüyüşünüzü o kadroya alınamazdınız. Beni de çok beğendi. Daha da kaç, 16 yaşındayım işte. Beni de zaten yabancı zannetmişlerdi onlar da. Sonrasında Vakko defilesiyle başlayan serüvenim 17 yaşında Miss Model of Turkey, Türkiye Güzellik Yarışması'nda birincilik ve ardından dünya ikinci güzelliğiyle devam etti.
Sonra Paris'e gidiyorsunuz.
Evet.
Ve bir süre Paris'te yaşıyorsunuz.
Evet, Paris'te yaklaşık 7 ay kadar bir süre çalıştım. Ama ben de hep şu korku oldu.
Niye döndünüz?
Yani elime aslında çok fırsat geldi. Gerek Amerika'da, gerek Fransa'da, gerek İtalya'da. Ama hep şu söylendi. Yani bu ülkede yaşamak zorundasın. Burada olman lazım. Ki Hani işlere gidebileyim. Şimdi İstanbul'da yaşadığın zaman hani patlanak atlayıp Amerika'ya gidemezsin ya da işte Fransa'ya. Orada yaşamam istendi ama ben de o konuda bir türlü cesaret edemedim. Hem ailemi bırakmak hem burada işte ülkemi bırakmak.
Şimdiki aklınız olsa,
Şimdiki aklım olsa kesinlikle giderdim.
değil mi?
Yani kesinlikle giderdim.
Galiba insan gençken korkuyor.
Kariyerime hem korku hem de herhalde ben bir de aileye çok düşkün bir insanım ya.
Bir de tek çocuksunuz.
Ailemden, evet, ailemden uzak kalma duygusu herhalde beni ürküttü. O yüzden bir türlü o radikal kararı alamadım. Ama inanın çok defa teklifler geldi. Hatta bu 11 Eylül olayları olmuştu. 2000'li yılların başıydı. 2002 mi tam anımsamıyorum, 2001 mi? O zaman biz bir sene sonrasında Amerika'ya gittik. Ve Amerika'da bana orada yine bir teklifte bulunuldu. Dediler ki yani burada yaşa, mesleğine burada devam et. Biz hani yılda o zamanın parası en az 2 milyon dolar yılda kazancın olur. Ama buraya yerleşmen gerekir. Ben o teklifi de elimin tersiyle çevirdim. Ama dediğim gibi şimdiki aklım olsaydı kariyerime en azından yurt dışında devam ederdim ve kendimi uluslararası platformda gayet rahat taşırdım.
Belki de hayat başka yere akardı, değil mi?
Evet, yani keşke birkaç hayatımız olsa, böyle keşke yeniden yeniden geliyor olsak ve daha böyle bilinçlenerek geliyor olsak her gelişimizde. Ama belki de hayatımın akışı böyle güzelmiş, öyle diyelim.
Ondan sonra modelliğin getirdiği ünle aslında televizyona adım atıyorsunuz iyice.
İyice, evet.
Hemşerim, Aynalı Tahir, Çiçek Taksi, Zehirli Çiçek, Yapayalnız, Bizim Otel gibi dizilerde oynuyorsunuz. Ferhan Şensoy'un Dün Gece Ormanda Çok Komik Bir Şey Oldu ve Abdullah Şahin'in Tanıştırayım Burası Türkiye adlı kameralarında oynuyorsunuz.
Burası Türkiye. Çok sayıda tiyatro oyunum var.
Sonra video kliplerde oynuyorsunuz. Efendim Gökhan Güney, Mahsun Kırmızıgül, Ferhat Güzel, Yaşar, Selami Şahin, Arto ve Demet Akalın'ın kliplerinde oynuyorsunuz.
Çok var, evet, o da.
Sonra sunuculuğa adım atıyorsunuz.
Evet, aslında Armağan Bey benim hepsi birbirine çok paralel ilerledi ve oyunculuk, modellik, reklam çalışmaları, televizyon, sunuculuk, diziler, sinema, tiyatro, zaten tiyatro kökenli olduğum için hepsi benim hayatımda böyle çok hızlı harmanlandı.
Ve hepsi bir ilerledi. O yüzden de 30 yıldır herhalde Tuğba Özay var. Bu sene 30. yılım.
Sonra Tuğba Özay'la Aerobik diye VCD çıkartıyorsunuz ve o zaman bile 30 bin satış rakamına ulaşıyor.
Tabii hatta o dönemde birlikte çalıştık o projede.
Birlikte yaptık.
Türkiye'de bir ilkti. Ve hatta o DVD esasında bu tarz programların da önünü çok açan bir DVD'dir.
Sonra başkaları televizyona yaptı onu.
Evet, esasında ben Pilates'te çıkaracaktım ama 2007'de yaşadığım o talihsiz süreç ki basına da deklare etmiştim, şimdi de işte sırada Tuğba Özay'la Pilates var diye. O talihsiz süreçten sonra çok hızlı davranıldı ve benden önce arkadaşlar yapmaya başladılar. Onlara da güzel bir ekmek kapısı çıkmış oldu işte.